Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ajurlu, örülmesi kolay, çabuk ilerleyen bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde örebilirsiniz. Modelimiz 3 ilmek, arada 2 tane haroşalarımız var. 3 ilmek, 2 haroşa olarak ilerliyor. 3, 2, 3 olarak arkadaşlar. Ben modelimi kalın bir iple ördüm. 4 numaralı bir şişle ördüm. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 2 sırada haroşa örgü ördüm. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz ilmek. 3 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek. 3 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek ve kenar ilmeğim. Örgümüzün yerleri belirginleşti arkadaşlar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmeği birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Tekrar şişimi doladım. 2 tane ters ilmek. Tekrar şişimi doladım. 3 düz ilmeğim var. Bir tanesini örmeden aldım. 2 ilmeği ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Tekrar şişimi doladım. 2 tane ters ilmek.
Ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. 2 tane düz ilmek, yine artırma yaptığım ve bir tane de düz olan ilmeklerimi örgümün arka yüzünde yine ters olarak örüyorum. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. 3 tane düz ilmeğim var. Artırma yaptığım ilmek ve ortadaki tek ilmeğim. İlk ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek, şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters ilmeğim, 3 düz ilmeğim. 2 tane ters ilmeğim, 3 tane düz ilmeğim. 2 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine arka yüzünde 3 tane ters, 2 tane düz olarak örgümüzü örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Birinci modelimizi tamamladık. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmek, Şişimi doluyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Şişimi doluyorum. 2 tane ters ilmek. Yine 3 düz ilmeğim. Şişimi doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum ve örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Şişimi doluyorum. 2 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzünde örgümün arkadaşlar 3 tane ters, 2 tane düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane artırma yaptığım düz ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 tane ters ilmek, bir düz ilmek. Tekrar şişimi doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ters ilmeklerimi ters olarak, düz ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi kolay, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.